İki tane parabolik şekil var ve bu x eksenine göre simetri alınmış. Buna göre simetri alınmış. Bu kapının genişliğini bize soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burası bunun tepe noktasıdır. T dersek buraya 2'ye 5 olarak yazarız. Tepe noktasını nasıl gösteriyorduk? Y eşittir x eksi r'yi çıkartıyorduk. Tabi burada bir a çarpanımız var. X eksi 2'nin karesi artı 5 olarak yazmaktaydık. Tabi burada a'yı nasıl bulacağız? X yerine 0 yazdığımızda 3'e eşit olduğunu görmemiz gerekir. 3 eşittir. 2'nin karesini alırsak kaç yapmış olur buradan? 4 yapar. 4a artı 5 yapar. Buradan a'yı hesapladığımız zaman eksi 1 bölü 2 olarak a'yı buluruz. Yerine yazdığımız zaman ne yapmış olur? Buradaki kökünü bulursak arkadaşlar zaten sıfırdan bu tarafa kadar kök. Burada da aynısı olduğu için bu kökü bulduğumuz zaman 2 ile çarparsak cevap gelmiş olacak. Y eşittir. Burayı açarsak eksi 1 bölü 2 çarpı x kare eksi 4x artı 4, bir de neyimiz var? Artı 5'imiz var. Eksi 1 bölü 2'yi dağıtıp paydaya da bunun payda da 1 var. 2 ile genişletirsek bunu. Eksi x kare artı 4x eksi kaç yapar burası? 4. Burada artı 10 bölü neyimiz var? 2'miz var. Eşittir 0. Burayı düzenlediğimiz zaman bunu karşıya atarsak sıfırlanmış olur. O zaman x kare eksi 4x artı 6 eşittir 0 yazalım. Delta'yı hesaplarsak 16 artı 24 yapmış olur. Tabi burası artı değil. Burada eksi olmuş olacak. Çünkü karşıya attığımız zaman eksi oldu. Buradan delta ne geldi arkadaşlar? 20. Kökümüze bakarsak x1 eşittir eksi b. B'miz neydi? 4'tü. Eksilisini aldık 4. Artı kök 40. Burada kök 40 yazdık. Yanlış olmasın orası. Kök 40 dedik. Buradan kökümüz ne gelir arkadaşlar? Bölü 2'miz de var. 2 kök 2 artı kök 10 gelmiş olur. Neden? 2'ye böldük. Çünkü 2a. A'mız ne burada? Eksi 1. Bu şekilde bölmüş olduk. Şimdi baktığımız zaman bir kökü buysa bu tarafın kökünü bulduk. 2 artı kök 10. Diğer taraf nedir? Bunun iki katıdır arkadaşlar. 2 ile çarptığımız zaman ne gelmiş olacak? Baktığımız zaman burası eksi, burası eksi arkadaşlar. Bu arayı da eksi yazdığımız zaman, burayı da eksi yazdığımız zaman bu şekilde bulduk. 2 ile bunu çarparsak iki tarafın yani kapının genişliğini buluruz. 4 artı 2 kök 10 kök 10 olur. Yani hangi şık olmuş olur? D seçeneği bizim için cevap olmuş olur.